Seriye başlıyorum. Bu arada ilk serim. Kısaca kendimden bahsedecek olursam bilgisayar mühendisiyim ve şu anda mülakatlara hazırlanıyorum. Ve anlatarak öğrenmeyi seviyorum. Boşluğa duvarlara anlatacağımı anlattıklarımı YouTube'da paylaşmaya karar verdim. Şimdi başlayacak olursak ilk olarak böyle mülakatlarda çıkabilecek algoritma sorularıyla başlamak istedim ve bu algoritma sorularında kolaydan zora doğru işte aşama aşama başlayacağız. İlk array'lerle başlayacağım ve ilk array problemimizde iki sayı toplamı. Şimdi bu problem şöyle bir problem. Bir tam sayı dizisi veriliyor ve toplamları belirli bir hedefe eşit olan iki sayının indekslerini bulmamız isteniyor. Her giriş için tam olarak bir çözüm var ve aynı elemanı iki kez kullanamazsınız. Yani aynı elemanı iki kez kullanamazsınız aslında şu demek. Burada bir var ya, ben bir daha buradaki sıfırıncı indeksteki biri kullanamam ama bana verdiği dizide iki tane bir olabilir, üç tane bir olabilir. O problem değil. Şimdi bir tane örnek dizimiz var. Bu dizide 1, 6, 11, 15 var ve benden 7'yi elde etmemi istiyor. Bunu gözle çözecek olursak 1 ile 6'yı topluyorum ve sadece o ikisinin toplamı 7'yi elde ediyor. İndeks olarak da 0. indeks ve 1. indeks olduğu için çıktım da bu olacak. Bunu böyle kafadan gözle çözmek çok kolay. Peki bir yazılımcı olarak nasıl düşünmemiz lazım? Şimdi burada işte asıl hikaye bu noktada başlıyor. Çünkü bizim için önemli olan konu hemen kodu yazmaya başlayayım, hemen hızlı hızlı yazayım ve yolda halledeyim gibi bir şey değil. Benim oturup sakin sakin düşünmem lazım. Ben eğer kodu hemen yazmaya başlarsam bu beni brute force bir sonuca götürecek ister istemez. Ama ben bunu istemiyorum. Ben ne istiyorum? Ben gerçekten zaman karmaşıklığı da az olan, bellek karmaşıklığı da az olan, verimli ve tamam belki şu kadar küçük bir dizi için problem yaratmaz ama daha büyük dizilerde problem yaratmayacak bir çözüm istiyorum. Şimdi o zaman biraz düşünelim. Ben bunu kendim çözecek olsaydım, şimdi iç içe iki tane for yazabilirim. Bu güzel bir çözüm olurdu. Ne yapardım? Bir for yazardım. İçine bir for daha yazardım. Tamam, güzel. Düşünelim. For yazdım bir tane. Onun içine bir tane daha for yazmış olayım. Tamam. İlkinde döndüreyim. Neyi döndüreyim ilkinde? Bütün elemanlar için tek tek gideyim. Yani mesela 1 için 1'i 6 ile toplamayı deneyeyim. 1'i 11 ile toplamayı deneyeyim. 1'i 15 ile toplamayı deneyeyim. Sonra bunu 1 için olmazsa 6 için deneyeyim. Sonra 11 için deneyeyim. Bu tamam, böyle küçük bir dizi için problem değil ama iç içe 2 for O n kare ister ve bu beni bayağı bir zorlar. O zaman bundan vazgeçiyorum. Hiç gerek yok. Daha mantıklı, daha makul, daha kullanılabilir bir yöntem vardır mutlaka. Şimdi benim bildiğim bir şey var. Bunu biliyorum. Ne bu?
Ay, şeyi bulamadım. Neyse. Heh. Benim bildiğim bir şey var. Hash map. Ne ola ki bu hash map? Şimdi hash map dediğimiz arkadaş iki tane şey tutuyor. Ne tutuyor biliyor musunuz? Bir value tutuyor. Bir de key tutuyor. Yani bir anahtar tutuyor. Bir de o anahtarın içindeki değeri tutuyor. Şahane. Şimdi ben bunu benim faydama çok güzel bir şekilde kullanabilirim. Mesela bir hayal edeyim. Önce hayal edeyim, sonra kodu yazarız. Ben mesela hiç o ilk for'u yapmayayım. O ilk for işine hiç girmeyeyim. Onun yerine bir tane hashmap oluşturayım. Hashmap bilmiyorsan bile şu an sadece mantığını düşünelim. Stres olacak bir şey yok. Videoyu kapatmaya gerek yok. Her şey çok kolay olacak. Şimdi düşünüyorum. Benim o zaman şöyle düşünebilirim. Mesela toplamım 7 ya. 7'ye ulaşmamı sağlayacak şeyleri arayayım. Mesela. Benim neye ihtiyacım var? Bir farka ihtiyacım var tabii ki. O nasıl olacak şimdi? Ben sıfırıncı indeks için aşama aşama gidelim. Sakin olalım. Hiç stres yapmaya gerek yok. Hiç kodu düşünme. Şu an sadece kafanda mantığı oluşturmaya çalış, tamam mı? Sıfırıncı indeks için ne var elimde? 1 var. Değil mi? Benim 7 eksi 1'den farkım kaç? 6. Şimdi burada bakıyorum. Daha hiçbir şey yok benim hashmap'imde. Şu an oluşturdum. Tamam, ilk elemanı geçtim. Şimdi şu an hashmap'imde bu var. Değil mi? Ve sonraki elemana geçtim, yani 6. Bu sefer ne arıyorum fark olarak? 7 eksi 6 eşittir 1. Ben artık hashmap'imde, oy, hiç çizemiyorum. Ben artık hashmap'imde 1'i arıyorum. Bakıyorum, hashmap'ime geliyorum. Benim hashmap'imde 1 var mı? Tabii ki var. O zaman ben diyorum ki tamam, ben sonucu buldum şu an. Bu şu an aradığımın indeksiyle bunun indeksini sonuca yazacağım ve bitecek. Yani 0,1 benim cevabım. Hadi kodunu yazalım o zaman artık. Bir tane brute force kodu yazmak istiyorum. Neden? Çünkü bir tane class oluşturayım. Şimdi class'ıma işte çözüm adını vereyim. Çözüm adını veremem çünkü Ç ve V harfi var. Ne yapıyorsam artık. Verdim. Şimdi olay ne biliyor musunuz? Önce bir tane brute force çözüm yapmak istiyorum. Çünkü bir görmek istiyorum. O iç içe iki for dediğim olay kodda nasıl olurdu? Şimdi sana hiç istemiyorum. Seninle hiçbir işim yok. Bir tane public Int döndürsün. Biliyorsunuz burada ne döndüreceğini yazıyorum. Adını two sum brute force koyayım. Baya kendi kendine güzel güzel yazacak gibi bir hali var da ne yapıyor hiç bilmiyorum. Neyse ya, tekrar dediğim gibi ben bu işi tamamen amatörce kendi kendime çalışırken videolaştırmaya kalktığım için şu anda ilk videomun da olmasını vermiş olduğu gerginlikle her şey birbirine girdi. Ne kalemi kullanabildim ne başka bir şey. Ama olacak, oturacak zamanla. Şimdi kaba kuvvet yöntemiyle gidiyorum. Ne yaptım? Bir tane integer tanımladım. Adını n koyayım madem ısrar ediyorsun. Bu da benim şu nums listem girdi olarak geliyor ya. Onun uzunluğu olsun. Şahane. Sonra bir for oluşturdum. Bayağı bir heyecanlı. Bir for oluşturdum. Int i eşittir 0. I küçüktür n eksi 1. Çünkü biliyorsunuz. Ve i artı artı. Şahane. Bir tane daha for oluşturdum. Aferin, benim yerime oluşturdu. Şahane. Şimdi bu neden n eksi 1, bu neden n? Hemen söylüyorum. Mesela i 0 iken başladım. Zaten kendisiyle toplayamayacağım için soruyu açıklarken de söylemiştim. 0. indekste 0. indeks diyemediğim için bir sonrakiyle devam ediyorum. Bir sonrakine atlıyorum. Gayet normal. O yüzden n diye devam ettim. Ve diyorum ki eğer bunların toplamı benim target'ıma eşitse doğal olarak sonucumu döndür. Şahane, çok kolay, çok güzel. Ama dediğim gibi bunun sıkıntısı big O n kare olması. Bu kadar küçük bir indekste, bu kadar küçük indeksli bir dizide problem yaratmazken büyük dizilerde problem yaratacaktır. Bir de şimdi yani kaba kuvvetle çözülmüş bir çözümde bir ne hocanın algoritma dersinde istediği cevap olur ne de bir iş mülakatında vermenin yakışacağı cevap bu olmaz yani. O yüzden bundan vazgeçiyorum. Tembelce vazgeçeceğim. Sildim. Bu sefer düzgün çözümüm two sum. Nasıl yaparım bir düşünelim. Hashmap dedik. Hashmap kuracağım dedim. Şimdi ben şayet şeyde hashmap kuracak olursam, Java'da hashmap oluşturacak olursam map diye başlıyorum.
Seni dinlemeyeceğim. Map diye başlıyorum. Şimdi içine kaç tane eleman olacak her bir için? Ne dedim? Key ve value olacak. Ben de ikisi de integer. O yüzden integer virgül, illa benden önce kendisi yazacak. Integer virgül integer olacak. Burada map'imin ismini kendim koyuyorum ve new hashmap diye tanımlıyorum. Şimdi bu ikisini koyduğuma göre bunun importlarını yapıyorum. Java util'den kullanıyoruz bunları. Gayet güzel. Java util'den kullanıyoruz bunları. Hiçbir problem yok. Devam ediyorum. Şimdi hashmap'imi oluşturdum. Sen çok sabırsızsın. Hashmap'imi oluşturdum. Bir öncekinde iki tane for kullanmıştım ya iç içe. Bu benim nerede ne varı hashmap'le tutmam bir for'u kullanmaktan kurtarıyor beni. Yani tek for kullanacağım. Num'ın uzunluğundan küçük olsun falan filan ve bu sefer ya çok heyecanlı bir arkadaş. Bir tane for kullanıyorum ve her adımda ne yapıyorum biliyor musunuz? Farkı uzun uzun yazmayayım her seferinde. Bir int tanımlayayım. Fark olsun. Yani ne demek? Mesela ilki için fark 7 eksi 1'den 6. İkincisi için 1 gibi gibi gibi. Tamam, farkı tanımladım. Tekrar tekrar şu işlemi yazmamak buradaki tek amacım. Ve sonra diyorum ki eğer benim map'im içerisinde complement'i key olarak barındırıyorsa o zaman demek ki ben bunu arıyordum zaten. O zaman bana cevabı döndür. Ne döndüreceğimi biliyorum. Bunun farkının olduğuyla aynı biraz önce gösterdiğim gibi işte mesela 1 için 6'yı arıyorduk, 6 için 1'i arıyorduk ki onun olduğu indeksle şu anki indeks tamam. Ama map'e daha hiçbir şey eklemedim. O yüzden map'ime her halükarda yani şu if'e uysa da uymasa da elimdeki nums'ı ve i'yi ekleyeceğim. Aynı biraz önceki tablodaki gibi. Bir de dediğim gibi biraz işin kod kısmı show ama bir şey de olmazsa bir null da döndürelim. İşte kodumuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin için faydalı olmuştur.